Herkese merhabalar. Evet, yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi bu hafta neler olacak açılımı yapıyorum. Yeni yoruma başlamadan önce kanala abone olup beğeni yapıp bir de yorumlarda paylaşım yaparsanız seviniriz. Evet sevgili ikizler, artık bildiğiniz gibi Merkür Retrosu neredeyse bir hafta oldu biteli ve çok e, ilginç. Tabii sizin üzerinizde olan blokajlar ve benzeri sıkışmış konular böyle sizi engelleyen, daha doğrusu üzerinizde etkisi olan artık bu blokajlaşmış birçok konu artık e, son buldu diyebiliriz. Şimdi bu dönemde artık önümüzde bir yeni ay var arkadaşlar. Bir Başak yeni ay, yeni ay var bildiğiniz gibi. Bilmeyenler için söyleyelim. yirmi üçünde bir Başak yeni ay olacak. Zaten Dolunay'dan biliyorsunuz ki böyle bir e, acayip enerjisi vardı Dolunay'ın. Yani e, bize böyle baş ağrısı ve benzeri birçok e, böyle yeni olabilecek. Şimdi bu e, Kova Dolunay'ı yeni olabilecek, yani yenilikleri hayatımızı tabii böyle bir şekilde bizi itiyor. Şimdi sizdeki etkisi arkadaşlar, bakın ilk gördüğüm sembol bir kurt başı var burada sevgili ikizler. Yani kurt arkadaşlar gücü sembolize eder. Şimdi kurt hayatta tabii böyle kalmak için çok iyi böyle doğada mücadele eden bir hayvan bildiğiniz gibi. Gücü sembolize ettiği buradan zaten bunu sembolize etmesi tabii kurdun çok kötü koşullarda bile hayatta kalmasını gösteriyor ve bu sembolik olarak tabii kurdun burada yorumda çıkması sizin de kimseye minnet etmeden kendi başınıza, yani kendi yağımda kavrulayım, kimseden bir şey istemeyeyim, bu kafada gidiyorsunuz. Şimdi sevgili ikizler, yapacağınız yarım kalan işleriniz, yani bir işe girişeceksiniz, belki bir kendinize iş kuracaksınız. Bunları bu sene artık tamamlayacaksınız hepsini. Kimse önünüze engel olamaz. Bir de burada bir müzik aleti çıkmış sevgili ikizler. Yani müzik aleti mutluluğa işarettir. Aynı zamanda bu alanda başarıya ve Başka bir meslekte de başarıya işarettir. Ama sanat ve herhangi bir şeyle uğraşıyorsanız başarı kaçınılmaz. E, ve bunu çevreniz imrenerek size bakacak yani. Bakın sadece müzik alanında düşünmeyin. Yani başka alanlarda da başarınıza şahit olacak insanlar bu dönemde çok var. Ve burada e, dans eden iki kişi çıkmış. Bakın evlilikle ilgili gündemleriniz gelebilir. Yani yeni tanışacağınız kişiyle yani şöyle bir e, mantık evliliği de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ben yapın demiyorum, dikkatinizi çekerim. Siz ani bir karar değiştirip bunu yapma ihtimaliniz yüksek. Yani artık e, karşıdaki kişide yani maddiyat tabii önemli. O da olması, o da olacak. Ama daha çok huzuru istiyorsunuz ve biraz daha huzurlu olmak, hayatınızı huzurlu idame etmek. Aslında bu insan, yani genel itibariyle bütün insanların istediği de budur arkadaşlar. Ama kimisi parayla huzurlu, mutlu olabilir. Ama e, paradan ziyade ufak şeylerle de insan mutlu olabiliyor. Bunu unutmayın. Şimdi sevgili ikizler, burada bir at sembolü var. Bakın bu parasal açıdan çok güçleneceğiniz döneme giriyorsunuz. Paranızı korumasını bilin. Yani saçma sapan şeylere para harcamayın. Biraz doğum haritanızda bunlar var. Ee, bazı şeylere para kaçabilir. Kocaman bir ev çıkmış böyle arkadaşlar. Yani bir ev alma düşünceniz, ev değiştirme şeyiniz varsa, yani şu an bulunduğunuz, çünkü ev büyük çıkmış, daha geniş büyük eve geçebilme ihtimaliniz var. Yani bir anda karar değiştirip bir semt değiştirebilirsiniz yani. Ya da bir anda bir ülkede başka bir ülkeye de gidebilirsiniz. Bakın burada bir tekne çıkmış, yani kocaman bir kayık gibi. Yani tekneye de benziyor. Yani e, deniz aşırı bir yere mi gideceksiniz? O da olabilir. Deniz aşırı bir yere de gidebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu dönemde tabii dikkat etmeniz gereken bir husus da, şimdi yeni ay sıfır derecelik bir açı ve terazi e, burcuna da tabii biraz etki ediyor. Eğer İstanbul'da yaşıyorsanız konum olarak buna etki ediyor arkadaşlar. Ama değilseniz sıfır bir açı var. Tabii bu da Başak Burcu'nda. Şimdi bu açı konularına çok takılmayın. Size söylemek istediğim şu. Şimdi e, gezegenlerin belli bir matematiksel açıları var ve bu açılar olduğu zaman ne oluyor? İşte sizin kariyerinizle ilgili bazı şeyleri etkiliyor. Ondan sonra ilişkilerinizle ilgili birçok konuyu etkiliyor. Olabilecek şeyler bunlar. At nalı çıkmış. Burada bir tane yedi sayısı var. Bakın yedi zaten bolluk bereket şeyidir. Bakın yedi adet olan böyle bileklikler oluyor arkadaşlar. Bolluk bereket bileklikleri. Onlardan da takabilirsiniz. Yani onlar bir nebze e, numarayı sembolize edebilmek, yani enerjisini yayabilmek için yani böyle değerli taşlarla kullanılabiliyor. Doğal taşlarla. Bunları da böyle kombine edebilirsiniz. Yani tabii kullanmak istiyorsanız. Bu arada fil sembolü çıkmış. Bakın parayla ilgili durumlarınız iyiye gidecek ama birilerine de destek olabilirsiniz bu dönemde. Sevgili ikizler, yani biraz o şeye geleceksiniz yani. Hani böyle kendinizi parasal açıdan özgür hissediyorsanız, tabii kurban kesmediyseniz, bir şey yapmadıysanız bunları verebilirsiniz. Ama adağınız var. Bu adağınızı verin. Şimdi ilişkiler konusuna gelelim. İlişkiler konusunda daha derinlemesine de bakacak olursam burada bir kova sembolü var. Siz böyle birisiyle aranız açıldı mı? Kova burcundan olan sevgili ikizler. Eğer açıldıysa bu düzelebilir. Orada bir bayrak çıkmış çünkü. Boğa burcu da var aynı zamanda. Evet, bir boğa burcuyla da olabilir. Bir tanışma durumunuz olabilir. Yani bu ciddiye de gidebilir ama kova, şöyle söyleyeyim. Kova burcundan olan kişiyle ya siz barışacaksınız ya bu eski birlikte olduğunuz kişi ya da flörtlerinizden de olabilir. Ama bu kişiyle bir barış görünüyor. Belki bu kişiyle yol alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer varsa hayatınızda bir kova burcu, ki ikizlerin olma ihtimali çok yüksek oluyor. Ya arkadaşınız olur bu ya da sevgiliniz olur. Bakın normalde çok çıkmayan bir sembol. Burada ne çıkmış biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir kalp var. Tamam mı? Kalbin etrafında bir kişi çıkmış, böyle bir adam. Normalde çok çıkan bir sembol değil. Bakın bu e, size çok derinden sevgiyle bağlanan ya da size çok derinden bir şeyleri hisseden birisi var. Ama bu kişi sizi, sizden kendini saklamış olabilir. Çünkü çok belirsiz çıkmış. Yani yükseleni terazi olabilir. Bu kişinin terazi sembolü de var çünkü. Ve e, şunu da söyleyebilirim. Yani tam olduğu yerde arkası dönük bir de biri çıkmış.
Yani bu tabii biraz gizemli olma şeyini arttırıyor. Ama bu kişiyle ilgili bir haber gelebilir size. Bakın bu eskiden çok böyle kavga ettiğiniz birisi de olabilir. Ya da e, yani kavga ettiğiniz derken bu sizin özel hayatınızdaki kişi. Ama bununla ilgili bir dargınlığınız, uzun süredir süren bir şeyiniz varsa tekrar bu kişiyle karşılaşabilirsiniz. Şimdi bu Başak yeni ayı size ne gibi bir faydası var onu söyleyeyim. Yani bu yeni ayın size çok güzel etkisi olacak. Bakın şöyle söyleyeyim. Burada sarılan, birbirine sarılan kişilerin isminin içerisinde Y ve U harfi var. Bir de İ harfi çıkmış. Bakın bunlar isim ve soy isminin içerisinde olabilir. Bir balık sembolü de var burada. Balık burcundan birisiyle de bir tanışma durumunuz olabilir. Uçakla falan bir yere mi gideceksiniz? Bu uçak sembolü de var. Bakın böyle bir yere de gidebilirsiniz sevgili ikizler. Şimdi bu ailesel konularla ilgili şunu söyleyebilirim. Para mevzuları çözülebilir arkadaşlar. Böyle para mevzularınız varsa çözülmeyen, ne bileyim mirastır, işte böyle bir alacak verecektir. Bunlar çözülebilir ama bir soru işareti de çıkmış burada. Kafanızı kurcalayan bir şey var. Ee, bununla ilgili şeyin cevabını arkadaşlar bu ayın yirmisinden sonra bazı konular çözülebilir. Yani tam netleşebilir. Siz bir şeyle de yüzleşeceksiniz, onu söyleyeyim size sevgili ikizler. Yani siz birinden vazgeçmişsiniz, hatta onu reddetmişsiniz. Ama o kişi tekrar size ya mesaj atacak, tekrar size bir şekilde ulaşabilir bu kişi. Ya bakın bu kova da olabilir burcu, terazi de olabilir. Hatta burada oğlak bile var. Yükseleni oğlak da olabilir bu kişinin. Ama üzerinizde çok göz var arkadaşlar. Dediğim gibi duaları falan okuyun. İhmal etmeyin. Her gün bunları okuyacaksınız yani. Bundan bir e, hesaplaşma yok. Yani inanıyorsanız, korunmak istiyorsanız yapacaksınız yani. Evet sevgili ikizler, güzel bir açılımı oldu bence diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tabağımıza da bir bakalım. Yavaş yavaş açılımı sonlandıralım. Güzel enerjilerim güzel ikizlere gitsin. Evet, dileğiniz oluyor sevgili ikizler. Şimdi bakın burada bir yerden beklediğiniz para varsa bakın bu da gelebilir arkadaşlar.
Toplu bir yerden para bekliyorsanız bu gelebilir. Bir silah çıkmış. Bakın bir şey ses getirebilir. At nalı da çıkmış. Şans. Evet, şanslı dönemdesiniz. Bakın burada gene bir bayrak var. Yani birisiyle bir barışma durumunuz olabilir. Uzun süre olabilen bir kırgınlık, bir arkadaşınız olabilir. Aileden biri olabilir ama bunda barışma durumunuz söz konusu. Dua eden biri çıkmış, birisinin duasını almışsınız. Evet, bedduasını almaktansa duasını almak iyidir arkadaşlar. Yengeç sembolü var. Evet. Bakın bir yengeç burcundan birisiyle de bir durumu çözeceksiniz o kişiyle. Belki dediğim parasal mevzular ya da başka ailevi konularda olabilir ama yükseleni yengeç bu kişinin. Evet sevgili ikizler, teşekkür ediyorum arkadaşlar yorumu izlediğiniz için. Bir dahaki yeni haftada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.